Evet, İskender Büyük arabasından indi. Arabasının plakasına dikkat.
Musa Uzunlar.
RTE, Recep Tayyip Erdoğan'ın.
Yani katil, bir katil geliyor. Filmdeki katil adam geliyor. Filmdeki kötü adam geliyor.
Bu da mı tesadüf?
Bu kadar kötü adam, iğrenç adam, katil adam, gaddar adam, yezid adam, tiran adam arabadan iniyor. Ne hikmetse plakası da Recep Tayyip Erdoğan'ın harfleri RTE oluyor ve 3, 2, 1. Neyin geri sayımı? Bu da mı tesadüf diyorsun? Sor. Evet efendim, bu da tesadüf diyor.
Evet, burada tesadüf.
Burada da tesadüf dediler.
Yani nedense bak ne hikmetse bir dolarından, plakasından, Erdoğan'ından vesaire hepsi tesadüf. Ya bu milleti 13 sene tesadüfle mi kandırdınız siz kardeşim? Tesadüflerle mi yediniz bu milleti ya? Kaşif diye adam koyuyorsun, Kaşif Kozanoğlu diye MİTçi ölüyor, o da mı tesadüf?
Şunu hemen belirtelim değerli izleyenler, filmlerde plakalar, gerçek plakalar kullanılmaz.
Bak ben sana daha başka bir şey...
Dolayısıyla bir saniye bitireyim, hemen devam et.
Ömür, çok özür diliyorum, çok özür diliyorum. Burada nereye gidiyormuş biliyor musun bu adam?
Nereye?
Şuradaki işte RT plakalı katil adam filmin içindeki.
İskender Büyük.
İskender Büyük nereye gidiyormuş biliyor musun? Hastaneye gidiyor. Bak acil yazıyor.
Aa, Allah Allah.
Hastane.
Oo.
2012'de WikiLeaks belgelerinde çıkan Erdoğan'ın 2 senelik ömrü kaldı. Hastane masasında öldürülecekler belgesinden 2 ay sonra mezar taşına koskocaman Erdoğan yazıyorsun.
Oo. Evet, acil görüyoruz.
Üstüne kötü adam Recep Tayyip Erdoğan 3, 2, 1 diyorsun. Adamı hastaneye sokuyorsun. Bunların hepsi tesadüf oluyor. Darbeden de 50 gün önce Darbe isimli film satın alıyorsun. Ona da tesadüf diyorsun. Ya Necati'nin neydi abi adam?
Şaşmaz.
Necati Şaşmaz.
Ya hele şu tesadüfler nasıl bize de bir el verin de biz de anlayalım şu tesadüf işini ya. Tesadüflerle ne paralar kazandınız arkadaş ya.
Çok ilginç ya. Yani
Yani bütün bu tesadüfler hepsi. Bak bunlar ezanı da tersten getir.
hastaneye gitmiş. Getireceğiz. Fakat şunu belirtelim değerli izleyenler, o plakalar, dizilerde kullanılan plakalar sahte plakalardır. Çünkü gerçek plakayı yayınlayamazlar, yasaktır. O yüzden sahte plaka. Dolayısıyla bu özel hazırlanmış bir plaka. Neden Recep Tayyip Erdoğan'ın R'si, T'si ve E'si devamındaki 3, 2, 1 ne manaya geliyor? En kötü adamın arabasının plakasını RTE 3, 2, 1 yapıyorsun. En kötü adam hastaneye gidiyor. Erdoğan o sırada ameliyatta.
Bak al.
Ah be ah.
Al hastaneye gidiyor bak.
Polat Alemdar dizide Polat Alemdar 34 PLT 34 plakasıyla değil mi?
Of. Bak.
Aslında görüyoruz.
Evet.
Yani aslında istediğin zaman çok güzel kurgulayabileceğin plakalar var. Çok da yaratıcı olmuş PLT 34. Şimdi bu niye RTE arkadaş?
Bak orada plakanın sonu daha vahim. 3, 2, 1.
Bu geri sayım mı yoksa 321 gün sonra bir şey mi olacak?
Sona doğru geri sayım ve hayır, geri sayım ve hastaneye giriyor. Ömür.
Evet. Çok çok enteresan.
Yani nasıl hiçbir şeyden korkuları, hiçbir şeyden çekinceleri olmadan bu kadar cesurca ve böylesine bir çekim yapabiliyorlar? Böyle bir şey nasıl çekebiliyorlar ya?
Bak ne demişler, bu haber yine gündeme geldiğinde gelsin Milliyet Gazetesi'nde bu plaka ne iş diye sormuş gazeteciler. Gelsin o caption. Evet, büyütelim, büyütelim. Bakın o RTE plakasıyla alakalı yine haber yapılmış Milliyet Gazetesi'nin magazin servisinde tarafından ve altta onların açıklaması denk gelmiş. Bu bir tesadüf yine.
Ya he tesadüf. Sen onu gel külahıma anlat.
<laughs> Ya.
Külahıma anlat, külahıma. Sen külahıma anlat. Külahıma anlat.
İnanılır gibi, inanılır gibi değil.
Tesadüfmüş.
Bunu nasıl inanmanızı bekliyorum?
İnanılır gibi değil. Ben şuna da şaşırıyorum.
Ha, tesadüf.
Bu kadar bombalar patlarken bu dizide Ankara niye seyirci kalıyor? Ha şimdi öğreniyoruz 15 Temmuz itibarıyla. Ya paralel bir devlet varmış kardeşim.
Söylüyoruz size abi. Zaten Ergenekon süreci birebir paralel gidiyordu.
Bayağı bildiğin paralel.
Vay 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 vay.